Evet kıymetli arkadaşlarım, sevgili izleyenler, güzel Balıkesir'imizin İbirler Köyü'nden görüntüler çekiyoruz. Evet, şu an aralığımıza geldik sevgili izleyiciler. Ee, Balıkesir'imize müthiş bir kar yağışı oldu. İşte arılarımızın hali, arılarımız devrilmiş. Arılarımızın, evet kıymetli dostlarım, şu an çoğu yıkılmış, karın altında ters olmuş. İnşallah zayiatımız yoktur. Birazını çıkardık. Şunlar falan hep devrilmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hakkımızda hayırlısı. Aşağı yukarı bir yirmi tane devrilmiş. Bunları çıkarmaya çalışacağız. Evet, burada da bir çiçek açmış yaz geldi derken sevgili dostlar. Ama ve lakin böyle gördüğünüz gibi müthiş bir kar yağmış. Maalesef arılarımız hepsi devrilmiş kıymetli dostlar. Çok da güzel sehpa yapmıştık bunlara. Ama ve lakin üzerinde bir metre kar yağmış. Kar olduğu için de devrilmişler sevgili dostlar. Bunları şimdi tekrardan sehpayı hazırlayıp yeni sehpaya alacağız arkadaşlar. Bilmiyoruz acaba içindeki arılar yaşıyorlar mı? Evet kıymetli dostlar, badem ağaçları çiçek açtıydı, bakın yanmış, yazık olmuş. Hepsi mahvolmuş. Hepsi Allah'tan tabii ki, yapacak bir şey yok. Bakın kıymetli dostlar, burası Balıkesir'imizin güzel köyü, İbirler Köyü. Maşallah müthiş bir kar yağmış. Müthiş bir bereket var burada. Bakın kıymetli izleyiciler, bütün arılarım devrilmiş. Şu kara bakın ya, iki metre. Kıymetli dostlar. Şu kara bakın arkadaşlar. iki metre kar var.
Evet kıymetli dostlarım. Bakın badem ağaçları açmış ama yanmış. Yapacak bir şeyimiz yok tabii ki. Sevgili dostlar, şu badem ağaçları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durum bu. İnan ol, yürümekte zorlanıyoruz. Göbeğimize kadar karın içindeyiz şu an. Arı da uçuyor böyle karda. Evet arkadaşlar. Bu kovanlarımız ayakta, bu şu arıların ölüleri, bir sürü arı telef olmuş dostlarım. Tabii yapacak bir şey yok. Allah beterinden korusun arkadaşlar. Bunlar tamamen devrilmişler zaten şu an karın altında. Yapacak bir şey yok. Nasip her şey. Bunları arkadaşlar düzelttik ama İnşallah yaşıyorlardır. Sevgili dostlar, hava bugün münasip bulduk. Aralığımıza geldik. Evet arkadaşlar, bunları. Evet sevgili dostlar, sevgili meslektaşlarım, biz böyle branda yaptık bunlara. Bunları yapan çok az. Bunların yapması çok büyük avantaj, faydaları var. Ama dostlarımız bunları maalesef ihmal ediyor. Bunlar arılarımızı soğuktan, kardan, yağmurdan e, muhafaza ediyor tabii ki. Tabii ki farklı görüşler var. Bazı arkadaşlarımız, dostlarımız rutubet yaptığını söylüyor. Fakat benim tabii ki kovanlarım alttan havalandırmalı, polen tuzaklı. Arımız da uçmaya çıkmış bu soğukta. Kıymetli dostlarım, arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aslında bu kendi haline bırakacağız ama bu karları almayacağız ama fakat bunlar devrilmemesi için, yoksa bunlar da devrilecek. Bunun için temizliyorum arkadaşlar. Aslında bunları almasak daha iyi. Doğal teleflerine bırakmamız lazım. Kıymetli dostlarım.
Evet, her yerde arıların ölümlerine karşılaşıyoruz. Evet kıymetli dost-, dostlarım, işte böyle yaz geldi derken maalesef güzel bir kar yağdı. Çok da güzel, güzel oldu bu. Çünkü susuzluk şeyi vardı, tehlikesi. Barajlar boştu. Böylelikle Rabbim bereketini bize indirdi, rahmetini. Evet arkadaşlar, şöyle temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü temizlemezsek bunlar da devrilecek. Yanlamış zaten biraz. Kıymetli dostlarım, sevgili izleyenler, arılarımıza iyi bakmalıyız. Tavsiyem, bakmayan arkadaşlarımız varsa ise arılarını kontrol etsinler arkadaşlar. Biz belki geç bile kalmışız. Çünkü ben çok sağlam sehpa yaptım halde devrilmişler arkadaşlar. Şunlar hepsi yatmış. Arkadakiler daha da berbat, kötü durumda. Şunlar tamamen taklatmış arkadaşlar. Zayiat olabilir. Ama ve lakin yapacak bir şey yok kıymetli dostlarım. Nasip. <clears throat> Evet kıymetli dostlarım. Şimdi ben bunları temizleyeceğim. Düzelteceğim. Yapacak bir şey yok. Buradan bütün meslektaşlarıma, izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. İyi günler.